Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Bugün Bitcoin ile ilgili önemli bir takım konuları konuşacağız. Bunun dışında bir altcoin videosu yayınladım. Kafası altcoin konusunda, tuttukları altcoin'ler konusunda karışık olan arkadaşlar kartlar kısmından o videoya gitmeyi unutmasınlar. Bulamazlarsa da kanal kısmından o videoyu izlesinler. Altcoin'lerle ilgili gündüz saatlerinde bir video yayınladım. Şimdi dilerseniz Bitcoin'in durumunu incelemeye başlayalım. İlk olarak hacimlerde ufak bir artış var. Bitcoin'de bir aktif durumda şu anda arkadaşlar. Dün konuştuğumuz konular aslında bakarsanız yeni pek bir gelişme yok. Sadece şu anda 40.000 desteğine kadar inmiş durumdayız. Burada biliyorsunuz 42.000'deki çok önemli bir bölgeyi konuştuk. Bu bölge kırıldığı takdirde hem de trend vardı orada. Trend de kırıldı ve şu anda Bitcoin düşüş momentumuna, yani artık aşağı yönlü daha fazla hareketin geleceği alana giriyor gibi gözüküyor. Eğer burada 40.500'lerdeki bu destek bölgesini biz ona 40.000 diyelim arkadaşlar. Çünkü bazen 40.100'lere atıyor iğneyi, bazen 40.500'lerden dönüyor. Buradaki bandın altına gelecek bir kırılım düşen trendi artık başlatacaktır ve yükselen trendin bitişini de onaylayacaktır arkadaşlar. Dün akşam saatlerinde bir tweet attım. Şuradaki tweet. Evet, burada hedefleri ayrıntı olarak söyledik. Önemli bir sınav var arkadaşlar Bitcoin'in önünde. Burada 40.000'in üstünde güçlü bir şekilde durması gerekiyor. 40.000'i kaybettiği takdirde de ilk hedef 37.800 lira olacak. Burada Kasım ayında oluşturmuş olduğu tepe konumu olacak arkadaşlar Bitcoin'in desteği. Bu durum altcoin'leri nasıl etkileyecek? Altcoin şu an alınır mı? Buradan mı alalım, aşağıdan mı alalım? Bu soruların pek çoğunu altcoin videosunda cevapladım. Bu özellikle Bitcoin'i anlamak için bir video olacak. Lütfen unutmayalım onu da. Bunun dışında bu 40.500 neden bir kritik bir bölge? Buna da bir değinelim arkadaşlar. ETF sürecinin bu dalga hareketi biliyorsunuz burada en başta şuradaki aslında burada Fibonacci trend kırılımı da vardı arkadaşlar. Biz o zaman trend kırılımı geldiğini, 31.000 üstüne gelecek bir kırılışın Bitcoin'i uçuracağını konuşmuştuk. Tam o süre zarflarında ETF süreci bizi 30.000'den 47-48 bine kadar taşıdı arkadaşlar. Aslında şu anda hala ETF sürecindeki kar satışlarını görüyoruz. Bunun dışında 37.000 önemli bir destek. 37.000 önemli destek olmasının sebebi de bir önceki tepeyi orada yapmış olmamız arkadaşlar. Fakat asıl önemli bölge aslında 36.000 37.800 arasındaki şuradaki alan diyebiliriz. Burada hem Fibonacci desteğimiz var 0.38 hem de 37.800'lerde tepe desteğimiz var. Bu konumlar bu Bölgeler önemli. Bunları kafamıza yazalım arkadaşlar. Tabii %100 oraya gidiyoruz diye bir şey şimdilik söz konusu değil. Kapanışlara bakacağız. Bugün Cuma günü yüksek ihtimalle Bitcoin hareketini artık sonlandıracak bugün. Günlük kapanışını gerçekleştirecek. Biliyorsunuz cumartesi pazar günleri diğer çoğu piyasa kapalı olduğu için Bitcoin'de de biz hacimsizleşme, yani çok hareket görmüyoruz. Bu sebeple bugün son hareket dalgasını yapacaktır. Burada gelecek bir kırılım bugünün kapanışı 40.000 altında oldukça tehlikeli olacaktır arkadaşlar. Bunu söylemekte fayda var. Bu tabii ki uzun vadeci arkadaşları korkutmasın. O anlamda bir şey söylemiyorum. Sadece bir süreliğine düşüş odaklı bir Bitcoin sürecine gireceğiz gibi gözüküyor. Uzun süre bunun alarmını verdi. Kanalda da ben sık sık dile getirmiştim. Burada MA200'ün altına ilk defa kırdı. Burada Dead Cross'ta var. Dead Cross biliyorsunuz, ben Dead Cross'un önemli bir veri olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hareket gerçekleştikten sonra geliyor zaten bu Dead Cross. Çünkü hareketli ortalamalar fiyatı daha geriden takip ediyorlar. Önemli olan nokta burada hem MA50'nin hem MA200'ün Bitcoin'in altına inmiş olması 4 saatlik periyotta ki bu bizim çıkışımızdan, burada 25.000'deki çıkıştan sonra arkadaşlar ilk defa gerçekleşti. Çok önemli bir trend belirleme yöntemidir. Siz de grafiklerinize kesin ekleyin, yoksa MA200 arkadaşlar. 4 saatlik periyotta MA200'ün altına burada indik. Testini de yaptık. Buradan onay çıktı. Yani düşen bir yapıya artık geçtiğimiz kesin. Tekrar bir MA200 kırılımını yukarı yönlü alana kadar yönümüz hep aşağı olacak. Bunu lütfen unutmayın. Sürekli sürekli düşeceğiz anlamına gelmiyor. Bu en azından yükseliş defterinin bir süreliğine kapandığını gösteriyor bize. Bunun dışında tabii dominans endeksinde de bir belirsizlik var. Buna da yine geçtiğimiz videoların birinde ayrıntılı değinmiştik. Hatırlayın söylediğim şey, bir trendin kırılması için aynısı Bitcoin için de geçerli. Diğer tüm grafikler için de geçerli. Önündeki ilk destek noktasında kırması gerekiyor. Burada bu trend evet kırıldı fakat henüz onay alınmadı arkadaşlar. Yani burada dominans endeksi aşağı yönlü iniyor diye bir kural kaydı şimdilik yok. Çünkü burada 51 desteğinde duruyor. Bir sonraki dalga hareketini ne zaman yapacak bunu birlikte gözlemleyeceğiz. Dominansın böyle stabil sabit durması Bitcoin düşerken altcoin'ler için kötüdür. Dominansın yükselmesi Bitcoin düşerken altcoin'ler için en beteridir. Bizim için ihtiyacımız olan şey burada Bitcoin düşerken en azından dominans ya sabit kalsın ya da aşağı insin ki altcoin'ler bu düşüşten Bitcoin'in gerçekleştirmiş olduğu veya önümüzdeki günlerde 37.000'e yolculuk yapacak olursa bu hareketi en yumuşak şekilde yumuşatalım bunu göğsümüzde bu topu. Bu sebeple altcoin'lerde dominans endeksi çok kritik bir rol oynuyor arkadaşlar. Söylemek istediğim bir diğer şey, özellikle biliyorsunuz Nasdaq tarafı çok ciddi bir halde. Bunun dönem dönem Bitcoin'i kötü etkilediğinden konuşuyoruz. Şu anda da şöyle bir kötü etkileme durumu söz konusu.
Bakın arkadaşlar, Bitcoin'e ciddi bir ETF hype'ı vardı ve bu hype varken Nasdaq tarafı da aşağı yönlü bir düzeltmenin içerisindeydi. Bunu çok güzel fiyatladı Bitcoin. Şu anda ise Bitcoin ETF süreci gitti. Sıcak para aslında bakarsanız biraz soğudu. Bitcoin'de şu anda bir haber, bir gündem olmadığı için hacimler düşük, hareketler çok sönük. Bu sebeple pek çok yatırımcı tekrardan bu Nasdaq'taki dev hareket dalgasına kapıldı diye düşünüyorum ben. Önümüzdeki süreçlerde Bitcoin'in yine gündeme gelebilmesi için bu özellikle Nasdaq'taki rally'nin biraz yavaşlaması, yataylık kazanması gerekiyor. Tabii Nasdaq'taki rally'nin komple bitip düşüşe girmesini de istemeyiz. Çünkü genelde Nasdaq tepe sinyali verdiği zaman diğer çoğu piyasada da tepe geliyor arkadaşlar. Şu anda hiç fena değil Nasdaq. Birbiri ardına tepelerini, tüm zamanlarını, zirvelerini kıra kıra ilerliyor. Tabii burada en büyük pastanın payı yapay zeka üreticilerinde, özellikle ekran kartı sektöründe işte Nvidia olsun, AMD olsun, Intel tarafında da yine bir takım gelişmeler söz konusu ama Nvidia başlı başına sırtlayıp götürüyor arkadaşlar komple sektörü. Bu çok önemli bir şey. Burada aslında Bitcoin'e çıkacak kötü bir analiz, kötü bir veri yok. Burada dediğim gibi şu an sadece para birazcık buraya kayıyor. Buradaki rally'e kayıyor. Para hiçbir zaman durmaz arkadaşlar. Bitcoin'de hareket vardı. ETF dalgası vardı. Para buraya akıyordu. Şu anda Bitcoin ETF süreci bitti. Bir durgunluğa girdi Bitcoin. Aman aman bir hareket yapmıyor. Farkındaysanız ETF süreci sonrasında sadece 3000 dolarlık bir düşüş gerçekleştirdi. Hani o kadar aman aman bir önceki dönemlere kıyasla önceki dönemlerde bu düşüşleri saatler içerisinde yapıyordu ya da tam tersinde bu yüzdelikteki yükselişleri yine saatler içerisinde yapıyordu. Bu sebeple biraz burası soğudu. Para da böyle hacimsiz piyasalarda çok durmayı sevmez. Burada Nasdaq tarafına kaydığını düşünüyorum ben. Tabii bu bir spekülasyondur. İkisi ne kadar korelasyon içerisindeler, bu bazen hatalar yapılabiliyor böyle. Çok korelasyon içerisindeler mi emin değilim en azından şu anki süreçte. Fakat bu bu şekilde devam edecektir. Burada gördüğünüz grafikte arkadaşlar Bitcoin'in meşhur ETF'inin BlackRock şirketinin sunmuş olduğu ETF'in grafiği. ETF çıkar çıkmaz böyle bir tablo karşımızda. Çıkar çıkmaz işte tepe geldiği bölge burada Bitcoin'de 49 bine denk gelen bölge. Bu çıktığı günden beri iniyor arkadaşlar. Bir noktada bu destek alacak ve inişi duracaktır. Bunun nerede olacağı yine Bitcoin'e bağlı. Hani bu ikisine ayrı ayrı bakmak pek anlam ifade etmiyor. Sadece burada vurgulamak istediğim şey ETF'te nasıl bir haber satışı, nasıl bir mal kitleme olduğunu daha net görün diye buradaki grafiği açtım. Yoksa bu Bitcoin'in grafiği aslında. Yani Bitcoin'i takip ediyor. Burada bir hareket geliyor, sonra Bitcoin'de geliyor da önce Bitcoin'de geliyor, sonra burada geliyor gibi bir durum söz konusu değil. Aynı zamanda burada ETF de arkadaşlar borsa saatleri içerisinde işlem gördüğü için yine bu gece kapanacaktır. Pazartesine kadar kapalı kalacaktır. Arada da gap'ler oluşturacaktır. Bunları zamanı gelince yine konuşuruz. Özellikle pazar günü nasıl bir gap var. Sadece buradaki ETF'teki mal boşaltmayı görün diye buradaki grafiği de göstermek istedim. Evet, durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Onun dışında biliyorsunuz işlemlerimi ben QuantFury'de yapıyorum. Açıklama kısmındaki linkten bir göz atın, bakın siz de deneyin. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, beğenirseniz kullanırsınız, beğenmezseniz kullanmayın. Çok da aslında zorlama diye bir durum söz konusu değil burada. Herhangi bir komisyon işlem ücreti olmadığı için arkadaşlar sık sık işlem açıp kapatılabiliyor burada. Tabii ki ben çok tavsiye etmiyorum sık işlem açmayı. Fakat bir pozisyon açıyorsunuz burada, istediğiniz kadar tutun. Hiçbir şekilde komisyon parası alınmıyor. Sadece geçen yıl Twitter sayfamda paylaştım. Sadece geçen yıl 77 bin dolar komisyonlara vermediğim için tasarruf ettim arkadaşlar QuantFury'de. Lütfen siz de bu komisyon işini hafife almayın. Adeta delik bir cep gibi düşünün. Komisyon öyle bir etki yaratıyor işlemlerde. Durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.